Allah'ın seni sevdiğini gösteren dört işaret. Bunlardan biri bile sende varsa bil ki çok özel bir kalbim var. Mutlaka izleyin. Özellikle son madde hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Bu değerli işaretleri geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara amin yazmayı unutmayın. Zira hayra vesile olan o ayrı yapan gibidir. Ve şimdi... Zorluklarda bile kalbinde sabrı varsa, günahlar seni rahatsız ediyorsa, dua ederken gözlerin doluyorsa ve seni en çok Allah'ın razı olması ilgilendiriyorsa, bil ki o seni seviyor ve seni affetmek için bir neden arıyor. Unutma, Allah'ın sevgisi en büyük sığınaktır. Kendini ne zaman yalnız hissettiğinde en yakınında sadece o var